Yanlışlıkla videoyu kapattım. Başlatacağım diye bu arada. Bu P birinci bölüm part iki.
Bir dakika ben kapalı.
Arkadaşlar videoda küfür etti. Linç linç linç. Anam seni. <laughs>
<laughs> Linç linç.
Ben linçlik ne yaptım ki?
Küfür
Aa tövbe. Arkadaşlar biz şunları arkadaşlar görüyorsunuz. Biz şunları yapıp gelelim. Kanka biraz desene o şeyi.
Demiş.
Bak videoyu açtım. Evet arkadaşlar yaptık.
Evet arkadaşlar, evi yaptık.
Ananı beyin bloklar envanterde kaldı. Bir durdu.
Alanı inşallah küçük yapmamışsındır. Öldüm. Oo, ölmedi.
Oradaki benim. Buradaki çünkü benim.
Benimki nerede? Yok yok.
Seninkini yapmayı unuttum. Arkadaşlar bakın asansör. Bunları da ben yazdım. Arkadaşlar bu gitti evini üçgen yaptı. Ondan sonra biz bunun evini gittik şey falan yaptık. Ee, ben bunu düzeltecektim bunun evini. Bu dedi ki ben full kırıyorum. Ee, benimki gibi yapacaktı. Bununki yoksa üçgendi. Ondan sonra ben kırdım. Ben buraya T N T düşürdüm. Bu gitti oyundan çıktı. Ben gittim buna böyle benimki gibi yaptım. Benimki gibi yaptım. Asansörü de ben yaptım ha. Değil mi? Hı. Dur lan spam point tamam. Alalım. Sen ne yapıyorsun? Vurayım. Vurayım.
Yo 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 sakın valla.
<laughs> Sen bana vurmuştun.
<laughs> Sakın.
Sen bana vurmuştun.
Sakın. Yemin ederim Allah çarpsın ki.
<laughs>
Lütfen.
Ama var ya çok güzel kılıcı götüne sok.
Bilmem.
<laughs> Bak benimle
Bu ev benim değil mi?
selamünaleyküm. <laughs> Selamun aleyküm.
<laughs>
Lan lan.
Yerim.
Yiyor. Yok abla yok yok. O öldü.
Işınlan nereye? Yap. Bu nasıl oldu?
Sen oraya ışın. O tam ben öldüğümde ışınlandım. Ben night vision veriyorum size.
Kaldım burada. İki istersen partim var yine. Bak Allah belanı.
Bana da su yapıyor.
Sen o maden neredeydi?
Gel götüreyim. Ama böyle bir buradan indirim.
T P at.
Aa. Geliyorum geliyorum. Gel beni takip et. Dur abi ben bir şey yapayım.
Ben T P at, ben şuraya spawn point.
Eve çekip ben de şey yapacağım.
Yok yok, seni eve çekmeyelim. Buraya çekelim direkt.
Ben kendime çekeceğim.
Hayır oğlum, kendine çeksen bana da çekiyorsun.
Bana mı çekti?
Evet, artık hep burada duracağız evlerin arasında.
Tamam gel.
Tam seni arkadan öldüreyim.
Arkadaşlar mağaraya gidelim. Gelelim.
Arkadaşlar durun, ben şuna şey yapayım.
Neden et S diye kaydettin ki?
Kendime.
Boşlukta bırak, boşlukta bırak. Heh. Hadi gel.
Dur şu an. Koş, ıslık zamanı.
Evet arkadaşlar geldik madenimize.
Eğlenceli ol lan biraz.
Evet arkadaşlar geldik arkadaşlar. Böyle mi olur abi?
Oğlum ele, eğlenceli ol diyoruz. Çocuk gidiyor hayvanlaşıyor.
Diken var alalım mı? Zaten bizde bir sürü var.
Tamam sana sokmaz. <laughs> Oğlum nasıl bir sürü var lan bizde?
Oğlum senin bir tane kodun vardı da. Ben oradan aldım.
Daş düşürme daş.
Daha istiyor.
Arkadaşlar daşak düşürme. Tö. Arkadaşlar bakın, daş düşürme kodumla bunlardan düşürüyorum ben. Sizce daşak. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar e, hani böyle
Burası bomboş.
oğlum sen getir bizi getireceğin yere kill çekiyorum. Bizim orada da vardı bir tane.
Hayır hayır bana çekme. Şaka şaka çekeceğim.
Bir dakika dur, şuraya da bak. Dur şuna. <laughs> Bak o çekiyor.
<gasps> Bir tane kod sildim.
Sildi sildi.
Aa yok silmedim. <laughs> Öldün öldün.
<laughs> Ya ben kanka sen de hani atlayınca suya atlayamıyorsun ya.
Burada adam var. Burada adam var.
Sen gibi bunu atla.
Lan şey yap şey yap.
Kanka sen de bunu atla.
Gece görüşü at. Gece görüşü.
Bir dahakine sen de kanka suya atlayacağım diye bunu atla.
Yürü lan. Burada tek kömür var lan. Burası mağara mı sen Allah'ına?
Bir bak. Bilmiyorum ki oğlum ben de.
Sakın.
Seni öldürsem ne olur?
Sakın.
Tamam öldürmem.
Ya oğlum ya. Yap deseydin.
Yapmayacağım.
<laughs>
Kanka bu da güzel değil mi ya bak? Arkadaşlar bu arada güzel madene girmiştik nerede?
Ne aldın sen?
Anladım ki oğlum yaptım. Demiştim ya. Niye?
Vurma. Ben gideceğim ağaç kazacağım. Sen madene git.
Ağaç kazı diyor, madene gidiyor.
Dur oğlum hayır. Taş kaz. Balta yapacak.
Al. Al. Kokusunu. <laughs> Al, al. Gel al. Vallahi veriyorum. Al attım arkana. Al kokusunu.
Sürücü de açık. <laughs>
Bebe gibi alıyor kendisi, bir de bana diyor bebe. Sen niye hiç bilgisayarla oynamıyorsun? Ben ben evde öyleyim.
Ma bizde iyi bilgisayar mı var? Şuralar ki kasıyor bunu.
Küfür etme. Linç yiyeceğim. Arkadaşlar
Lan ben yukarı çıkamıyorum. Kendime kill çekeceğim.
şöyle düşünüyorum, şey yaparsam. Çok <laughs>
<laughs> En güzeli oydu. Ne yapabilirim? Tamam abi. Bak o götümü oraya değdireceğim.
Gel.
<laughs> Yemin ederim.
Buna otur. Ama senin oradan atlayacağım buraya.
Tamam bizim oradan atlıyor.
Atlamazsan kill çekerim seni.
Tamam. <laughs> Şu taraftaydı değil mi?
Her türlü öldüreceğim seni.
Nerede lan? Gözükmüyor şu tarafta ha.
Bak burada.
Bak. <laughs>
<laughs> Tam, tam da üstü. Bak.
Hayır üstüne gelmedi.
Yem.
<laughs>
Hayır bak ben sen bunun üstüne atlayacaksın.
Tamam hadi. Bak şuraya geldim.
Baksana da şu ben sandım buraya geldi.
<laughs> Allah'ına ben de oradan bakacağım.
Buradan baktım ya bak buraya gelmiş.
Nasıl düşüyor? Nerede bir üstüne çıksana. Tamam.
Tamam.
<laughs>
Çık bak ben atlayacağım.
Tamam vallahi hocam tamam bu sefer yapma. Gülmek için yapıyorum ha. Tamam hadi yap. Abi götüne kadar ya.
Nerede? Oradasın tabii.
Bak burada bak.
Üstündesin.
Evet. Senin beynine çıkıyor.
Hayır oğlum hayır. Onun üstüne geldim de buraya çarptım bak. Saklambaç oynayalım mı?
Hayır.
Oyunda. Arkadaşlar yorumlara yazın oynayalım. Ya mal yine tutturamadı deliği. Bu tuvalet, sen tuvalette de deliği tutturamıyorsun. <laughs> Aha vallahi gördüm.
Ben de öldüm.
Yanına düştüm. Gel ya kanka bir, bir el saklambaç oynayalım.
Bekle oğlum ben de bir kere deneyim.
Oy değdim.
Oy! Dur ben de yapacağım.
Değdi. Değdi. Bak dikit diyor.
Tam da var ya kaza oturdu. Nerede?
Bak burada.
Koy lan yerine.
<laughs>
Şerefsiz.
Tamam.
Bak ekranını görüyorum.
Al. <laughs> Koymamıştım. Allah çarpsın koymamıştım.
Koydu da kırdı.
<laughs> Şerefsiz.
Gel gel bir el saklambaç oynayalım. Hı?
Tamam abi. Tamam tamam. Tamam. Ölürse çok ağlarım. Giderim. Abi ölüyorum.
<laughs> Var ya ilk önce o vurmaya başladı ha.
<laughs> Abi görmedim ki ben senin, senin nerede olduğunu. Oha!
Tamam hadi canım azdı.
Benim de.
Bak kim yemiyor? Gel ospis yapacağım.
Sen öl.
Dur dur.
Hayır ben yapayım ben yapayım.
Ospis.
Bir os pis os pis bunun götü çok pis.
Sen. Ebe.
Bak şuraya yapayım. Bir, iki, üç. Dur hemen önden yapayım.
Bak bakan. Dur dur yüz saniye. Şerefsiz.
Beşer, onar onar yüz saniye.
Oğlum bak bakan o.
Tam öne onar onar yüz saniye. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yüze kadar.
Onar onar kaç? O alma çok az.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi,
Ay, ha, iki yüze kadar var. üç, iki yüz elli. iki, üç, iki yüz elli.
yüz otuz, yüz elli. Hayır bana ne, hadi geldim. Gördüm ki oradasın.
Oğlum çünkü sen hemen ya bana ne oğlum ya?
Ebe. Sensin ebe hadi.
Yok oğlum ama yüz elli. Onar onar yüz elli ne?
Kanka orada götü de gözüküyor.
Onlar onlar yüz elli ne ya? Hayır.
Tamam onar onar iki yüz.
Olmaz. Onlar onlar değil. altmışa kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Yavaş değil.
O zaman sen de benimkine bakma. otuz, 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 kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Hihihi. Asla bulamaz. Lan eğilmeyi unutma.
Seni siyah koyuna benzettim.
Sus lan.
<laughs> Yemin ederim ki.
İsmin gözükmüyor. Aşağı bak.
Gördüm bak oradasın bak.
Nerede?
Çok pis.
Ya Allah orada değilim. Yemin orada değilim.
İneksin. Gel lan ebeledim seni.
Pes edeceksin.
Ha?
Pes edeceksin. Arkadaşlar bu arada aşağı asla bulamaz.
Oğlum yerlere saklamak yok bu arada.
Ha?
Yerlere. Yerlere saklandı ne?
Ebe ebe ebe.
Bana ne oğlum, nereye saklandın?
<laughs> Yere saklamadım ki şuradaki e, bak kanka, şurayı kendimi yumdum. Bak şurada var ya. Bak şuraya geldim. Bak iki saattir şöyle senin adına bak adını izliyorum bu. Öküz gibi şuradan geçiyorum.
Tamam tamam hadi. De ben sen ben de. Ay ben de ben.
Dur ben sayıyorum ben. Sıra sıra. <laughs> Enayi dangalak gibi gözüküyor.
Ben de hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Mal ismini görüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, on iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk yedi.
Ben sana bakayım.